Ben bugün sizlerle birlikte neydi lan? Zombie Catchers oynuyoruz. Evet. Evet. Zombie Catchers'ı anlatayım. Bakın arkadaşlar, burada zombileri yakalayıp ne yapıyoruz? Burada mağazamız var. Ekipmanlardan 1500'e bunu al diyor. Bak, görevin üzerine tıklayınca zaten gönderiyor. Ekipman satın al deyince, sıkıcı yükselt deyince direkt yükselt diyor. Ha mesela. Ha. Direkt böyle tıklıyoruz. Zombi bulundu diyor. Direkt giriyor. Ben yine kendimi güçlendirdim. Bu arada arkadaşlar, bu videoya 5 like istiyorum. Daha çok yeni oyun istiyorsanız, yani mesela Earn to Die çekmiştim. Onu hiç kanalımda yoktu. Daha ilk Earn to Die'ydı. Mesela bu da ilk Zombie Catchers. Daha çok böyle yeni oyun istiyorsanız arkadaşlar, bu videoya 8 like. 8 8. Son sıralar like'larımız yükseliyor çünkü bakın. O baley. O baley. Allah belanı. Orada arkadaşlar bence oynayın. Bu da güzel ama ben Earn to Die'yi daha çok seviyorum şahsen. Siz hangisini sevdiniz yorumlara yazın. Tabi Earn to Die 2'yi izleyip sonra gelin. Ben Earn to Die 2'yi daha çok sevdim gerçekten. Buna kötü demiyorum ama Earn to Die 2 baya güzel ya. Bir de arkadaşlar bunda da bana görev verebilirsiniz. Bunda da bana görev verin. Earn to Die'da da verin. Mesela şu Earn to Die, yani Earn to Die için söylüyorum. Şu bölümde şu spawn'a kadar git ya da şu arabaya al. Bunda da mesela şu kadar zombiye headshot çek. Şu kadar zombiyi vur. A tabancasıyla işte bu bilmem kaç zombi yakala. Bakın arkadaşlar, şu A tabancası. Bunu 3 tane kullanabiliyoruz. Tabi siz 5 derseniz ben yine 5 için şey yaparım. Yani satın alırım biraz daha. Görev verin ama yani. Hayır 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 hayır. Kaçma. Sen ne yapıyorsun lan? Allah belanı. Öldürdüm. Lan yılana bak. Öl. Bam. Dur dur, şunu gördüm. Bu zor. Bu zor, bu zor, bu zor. Öl. Öl lan. Arkadaşlar şu daha zor. Hop öl. Ölme. Yakalayayım seni. Daha doğrusu. Bunları yakalayıp bunu meyve suyunu yapıp bunu satıyoruz. Ama çok saçma lan. Uzay zombi suyu. Bakın. Bunları tıklıyoruz. Oluyorlar. Mağaza ekipman 1500'e bunu satın al diyor. Daha bizde o kadar para yok. Ha bir dakika, mesela 2 tane ver diyor. Turbo modu aç diyor. 2 tane ver, turbo modu aç. Ben böyle zenginim. Hepsine verebilirim bunlardan. Ne güzel.
Şöyle bakın 90 tane ürün satmışım. Arıyor. 20. Ha. Mesela arkadaşlar şu ne? Kartlar. Ha. Buzlu içecek zombisi varmış. Limonata zombisi varmış. Bir de şöyle zombisi. Yani bunların en çok jöle zombisi para veriyor. Bu arada hadi bul. Bunlar da zombi bulucular ve ücretsiz zombiler de tıklayınca video izleyerek zombi alabiliyorsunuz. Mesela iki tane buzlu içecek zombisi aldım ben bir kere videodan önce. Çünkü yani güzel gibi. At. Yok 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 yok. Vurma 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 bak. Bakın bu bir de basılı tutunca daha çok vuruyor da zıplamasa. Zıplamasa. Vur. Son anda, son anda. Oraya kaçarsa yakalayamıyorsunuz arkadaşlar. Şu yarasaları da ya da yılanlar var. Onları da vurarak altın alabiliyorsunuz ve onlar size değerse sersemletiyor. Bu kaçtı. Kaçma kaçma. A tabancası işte bu işe de yarıyor arkadaşlar. Bunlara da tek atıyor. Zırhlılara diyelim. Orada arkadaşlar galiba 9 seviye oldum. Al sana beyin. Headshot çektim. Yine aynısından. Hop. Bu da ense shot gibi bir şey oldu ya. Şuraya geçeyim de. Görmesin beni. Hayır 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 hayır. Oo, diğer tarafa kaçacak sandım. Korktum ha. Bakın basılı tutunca daha güçlü oluyor. Bakın içinden geçti mesela. Ya bunlar zırhlı zombiler için kullanılmış. Çöp yani fıçı giymiş zombi ve çöp tenekesi giymiş zombi. Teneke giymiş zombi daha zor yakalanıyor. İşte bu arada güzel yani. Bence bu oyun da güzel ama Earn to Die'yi ben gerçekten daha çok sevdim. Yani içten gelen bir sevgim. Çok seviyorum. Ha, ben daha da olmadım değil mi? Aa, 10 seviye oldum. Ben yine buraları kesiyorum. Evet, devam ediyoruz. Niye duraklattım, reklam çıktı. Şunu satın alalım. Evet. Bu da arkadaşlar şöyle bir şey. İki tane bundan, bir tane de şeyden, yani bir tane bu sarıdan koydum. Ama bana o sarıdan iki tane lazım. Ha, diğerini seç diyor. Sakinleştiricinin 6 mermisi var. Ve yanlış hatırlamıyorsam bu sakinleştiricinin mermileri toplayabiliyordunuz. Sıkalım. Evet, gerçekten toplayabiliyorsunuz. Bence mükemmel bir şey. Ama mesela bunlara değerse toplayamıyorsunuz. Yani ben göstermek istemiyorum. Boş yere gitmesin mermilerim. O şöyle fake atalım. Hayır ya, kaçtı hepsi, kaçtı hepsi. Bok yakalarım, bok yakalarım. Ah sen ya. <gasps> Birini yakalamışım. Ama diğeri kaçtı. Allah kahretsin.
Ya of, kaçırmak istemiyorum. Kaçırınca hem... Bak mesela bunu ben nasıl yakalayayım? Oğlum çok zor bunu yakalamak. Abi sakinleştirici kullan. Oh. Şükür. Nasıl ya? Bunu da yakalayamamışım. Sakinleştirici mermim kaldı mı? Kalmadıysa ağlarım. Bakayım bir. Benim kaç mermim kalmış? Anan. Tam bir tane bul yani. Bakayım. 5 tane kalmış. Tamam tamam. 5 tane kalmış. Neyse, A tabancasını kullanayım ben. A tabancasını daha çok seviyorum. Neyse zaten bunları toplayabiliyoruz yani. Bekledikçe doluyor. Güzel bir şey bu. Ne geliyor lan? Bakın mesela bu kolay olan. Bakın bu daha zor hepsinden. Aha bak bu çok zor ya. Bakın bu zor ya. Yakalanmıyor. Bir de çekiç atıyor. Sersemletiyor sizi. Allah'ım çıldırır ya insan. Çıldırır. Ya çok kötü bir şey o ya. Ben de galiba oyunu sinirlenip bırakmıştım. Ben eskiden de oynuyordum tabii. YouTuber olmadan önce. Selamına. Bu arada arkadaşlar artık her gün canlı yayın açmıyoruz. Sadece cuma günü açıyoruz yayını. Cuma günü daha boş oluyorum yani her güne göre. O yüzden cuma. Bakalım. Herkesin online eğitim bitiyor. Daha çok kişi gelebilir belki. Ya yeter. Niye böyle bu? Bir tane daha yakalayacağım. Sırf 10 dakika olsun diye lan. Earn to Die 10 dakikaydı. Bu da 10 dakika olsun. Son sıralar baktım. Lan 10 dakika video atamıyorum. Ben 10 dakika istiyorum ya. Hop öl. 10 dakika video daha eğlenceli oluyor bence. Sizce? 10 dakikadan aşağı yapınca da canım sıkılıyor ya. Sen bir öl. Abi bu ne ya? Nerede spamlanıyorsunuz ya? Bir de bakın çöp kutulu yeşil çıkarsa çok kötü olur. Sadece yeşil çıktı. Hayır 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 hayır. Bunu yakalarım, bunu yakalarım. O kadar değil. Yakaladım. Bir tane daha yeşil. Güzel. Bam. Nereye kaçıyorsun lan? Bu sefer güzeldi ya. Yani zırhı olmayan yeşiller kolay. Zırhı yok. Zırhı olan yeşiller zor. Zırhı olmayanlar daha kolay.
Buna koy, buna koy, buna koy. Bu ne lan? Oğlum su yapmıyor bu. Ne oğlum? Ben bir videoyu durdurup video izledim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir video izledim. Bakın. Güzel güzel sıkıyorlar ve hızlılar. Neyse, bu videoda bu kadar olsun. Evet, daha çok Zombie Catcher istiyorsanız 5 like atmayı unutmayın. Daha çok yeni, bakın yeni oyunlar istiyorsanız, mesela Zombie Catcher yeni, onun gibi Play Store'dan yüklememi istiyorsanız aşağıya hem yorum atın hem de bu video 8 like'ı geçerse tabii ki de yeni oyunlar gelmeye devam edecek. Ve 8 like değil de 10 like'da yeni oyun atacağım en geç. 8'de çekeceğim de. Neyse ne işte 8 like'da yeni oyun gelecek. Bu video bu kadar. 5 like istiyorum. Hey, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.